Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği tanışma ve istişare toplantısında Başkan Mustafa Bozbey turizm paydaşlarıyla bir araya geldi. Ortak hedef Bursa'nın turizmden aldığı payı ve dünyada bilinirliğini arttırmak. Şehrimizin özgün DNA'sını ortaya çıkarmamız gerekiyor. Bursa bunca değeriyle gücünü kendi köklerinden alan bir turizm stratejisini hak ettiğini biliyoruz, hak ediyorlar. Bunu hep beraber sizlerle birlikte gerçekleştirmek istiyoruz. Bu güzel şehri turizmde hak ettiği yerlere taşıyacak stratejilerimizi belirlemeliyiz ve hedeflerimizden de şaşmayarak, ısrarla hep daha iyisini yapmak üzere hep birlikte çalışmalıyız diyorum. Eylül sonunda çok geniş bir katılımlı, odak grupların ayrı ayrı ve beraber değerlendirmeler yapacağı stratejik planlama günleri düzenleyeceğiz. festivaller kursalları için olduğu kadar şehrimizi ziyaret eden turistler için de çekim noktası olmalı. Gelecekte İznik, Türkiye'nin en önemli turizm alanlarından biri halinde. Yeni şehir havaalanının daha fazla sefer alabilmesi için de farklı projeleri uygulamamız gerekiyor.